Ne yazayım, ne yazayım, ne yazayım? Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım kitap Türk klasiklerinden Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazdığı Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı kitap. Elimdeki kitap İş Bankası Kültür Yayınlarından 150 sayfadan oluşmakta. Günümüz Türkçesiyle oluşturulmuş, açık, sade, anlaşılır bir şekilde aktarılmış zaten. Bu kitaba temel olarak baktığımızda şunlar aktarılmakta. İnsanlar arasında bir haber yayılmış. Bu haber yakın zamanda bir kuyruklu yıldızın çarpacağı haberi. Kuyruklu yıldız çarptıktan sonra dünyanın alt üst olacağı, insanların öleceği, helak olacağı yayılıyor herkes tarafından. Kitap şu şekilde başlıyor. Kitabın ilk başında komşu kadınlar kendi aralarında dünyaya kuyruklu yıldız çarpacağına dair konuşmalar yapıyorlar. Bu konuşma sürüp gidiyor. Daha sonra İrfan'dan bahsediyor. İrfan kadınlara kuyruklu yıldızın dünyaya çarpması konusu hakkında uzun uzun konferanslar veriyor. Daha sonra İrfan'la bir kadın arasında mektuplaşmalar var. En sonunda İrfan ve bu kadının evlenmesi şeklinde bakabiliriz. Ana olarak o zaman kitabı sizlere şu şekilde özetlemeye başlayayım ben. Kitabın başında Bedriye Hanım Emine'nin kapısını hararetli hararetli ısrarla çalıyor. Emine'ye dünyaya bir kuyruklu yıldızın çarpacağı haberini söylüyor. Daha sonra orada komşu kadınların konuşmalarına yer verilmiş. Kadınlar konuşurken aslında bu olaydan hem korkuyorlar hem de dalga geçiyorlar. Kendi aralarında gülüşmeye başlıyorlar. Bu konuşmalardan sonra İrfan'dan bahsetmeye başlamış yazar. İrfan kendini beğenmiş, kendini kültürlü, kendini bilgili sanan biri. Aynı zamanda 22 yaşına gelmiş, dönemine göre sanırım geç, evlenmemiş. Kendisini evlenmeye hiçbir kadını layık olarak görmüyor. Aynı zamanda hiçbir zaman kadınlara açılamamış biri. Kadınlardan hem nefret ediyor hem de kadınları seviyor. Aslında kendi içinde sürekli duyguları değişen biri İrfan. Bir gün sokakta cesaret ediyor, kadının birisine açılmaya çalışıyor ama orada kemküm ettiği için, kelimeleri birbirine karıştırdığı için, ağzında lafı gevelediği için kadın ona küçümseyici, alaycı bir bakış atıyor. Bu bakıştan İrfan çok kötü etkileniyor. Kadınlardan nefret etmeye başlıyor. Hatta gazetelere, dergilere kadınların aleyhine yazılar yazmaya başlıyor. Bir gün kuyruklu yıldız hakkında kadınları korkutmak için kadınlara konferans vermeye karar veriyor. Amacı da sadece kadınları korkutmak, onlardan intikam almak. Zaten bu konuda bütün kadınlar hem meraklı hem de korktukları için konferansa geliyorlar. Konferansta İrfan uzun uzun güneş sisteminden, gezegenlerden bahsediyor. Hatta bazı yerlerde kadınları susturmaya çalışıyor. Çünkü kadınlar onun sohbetinden sıkılıyor. Bazı kadınlar dinlemiyor. Kendi arasında konuşmaya başlıyor. İrfan kadınların konuşmalarında da şahit oluyor. Ona da kitapta yer verilmiş ama bunları da size aktarırsam zaten video çok aşırı derecede uzayıp gider.
Bir gün İrfan'a kadınlardan bir tanesi mektup getiriyor. Mektubu okuduğunda İrfan çok etkileniyor. Çünkü mektup çok güzel bir üslupla yazılmış. Aynı zamanda karşıdaki kişinin çok kültürlü olduğunu yansıtan bir şekilde aktarılmış mektup. Mektupta kişi kendisine fikir yoldaşı olmasını, kardeşi olmasını istiyor İrfan'dan için. Ama İrfan o kadının mektubundan etkileniyor. Ona duygu dolu, aşk dolu, gereksiz yükselmelere başlıyor. İlk mektupta düşün yani. İrfan'ın bu duygu dolu mektubuna kadın cevap veriyor. Kendisini yanlış anladığını, aslında kendisinin sadece kardeş, fikir yoldaşı aradığını, sadece fikir yoldaşı olmasını istediğini, aslında duygusal olarak hiçbir şekilde mektup yazmadığını söylüyor. Ama İrfan yine ısrarla cevap olarak duygu dolu mektuplar yazmaya devam ediyor. Hatta kadın bir yerde şu şekilde söylüyor. Siz selamün aleyküm der demez hemen sevda konusuna saptınız. Kadınlarla sadece aşk meşk konusu değil, diğer konularda da sohbet edilebilir. Kadınlar diğer konulardan da anlayabilir tarzında konuşmalar yapıyor. Aynı zamanda kendisinin çok çirkin olduğunu söylüyor. Arkadaşının olmadığını söylüyor. Sadece kendi duygu ve düşüncelerini aktarmak istediğini söylüyor. Hatta kuyruklu yıldız, gezegenler hakkında İrfan'dan bilgi almak istediğini söylüyor. Ama bu cevaba karşın İrfan yine duygu dolu, aşk dolu, boş boş mektup yazmaya başlıyor. Hatta kadın ne kadar çirkin olduğunu söylese de İrfan hayalinde çok güzel bir kadın tasavvur ediyor. Bu arada İrfan gerçekten bu meçhul, bilinmeyen, görmediği kadına gerçekten aşık oluyor. Bence aşık olmasının sebebi de çünkü bu zamana kadar hiçbir kadınla ilişkisi olmamış, hiçbir kadınla ikili ilişkilere, daha doğrusu sevda ilişkilerine bulaşmamış olduğu için diye düşünüyorum. Çünkü gerçek hayatta da öyle. Mesela genellikle hiçbir şekilde ilişkisi olmayanlar görmeden de aşık olduklarını sanıyorlar. Ya da karşı cinsten, karşı taraftan iyi bir iltifat aldıklarını ya da kendilerini sevdiklerini hissettirdiklerini de bazen özellikle gençler çok yanlış düşüncelere, duygulara meyil edebiliyorlar. İrfan'ın bu mektubuna karşılık kadın sadece kendi rüyasından bahsediyor, yıldızlardan bahsediyor. Yani onu kaleye almıyor. Yani onun duygularını ciddiye almıyor. İrfan kadını kaybetmek istemediğinden bir gün aniden iletişim kesilir korkusuyla kendisine mektup getiren kadını takip etmeye karar veriyor. Hatta takip etmeye başlıyor. Biraz ilerledikten sonra kadının hal ve hareketleri değişiyor. Çok rahat tavırları İrfan'ı çok şaşırtıyor. Düşünmeye başlıyor. Benim konuştuğum kadın bu muydu? Bu mektupları, bana mektupları yazan kadın bu muydu diye düşünüyor. Hayal kırıklığına uğruyor. O düşüncelere dalmışken kadını gözden kaçırıyor. Kadın ikinci defa geldiğinde tekrardan takip ediyor. Kadın bir eve giriyor.
İrfan evin içine giremediği için orada köşede beklemeye başlıyor. Arkasından bir kadın geliyor. Yüzünün peçesini açıp konuşmaya başlıyor. Aslında eve giren kadını kendisini de takip ettiğini, çünkü bu kadının herkese mektup yazdığını, kendi kocasına bile mektup yazdığını, bütün erkeklerle eğlendiğini, adının Feriha olduğunu, herkesle dalga geçtiğini söylüyor. Çok karaktersiz, iffetsiz bir kadın olduğunu dile getiriyor. İrfan bu durumu duyunca inanamıyor, şaşırıyor ama aynı zamanda karşıdaki kadın, konuştuğu kadından da çok fazla etkileniyor. Çünkü kadın çok güzel. Hatta hayalinde tasavvur ettiği kadının karşısında olduğunu düşünüyor. Evine gittiğinde bu durumu çok düşünüyor, hayal kırıklığına uğruyor ama aynı zamanda kadının söylediklerine bir de inanmak istemiyor. Çünkü tekrar mektup geliyor. Mektubu okuduğunda mektup çok güzel bir şekilde yazılmış. Bu mektubu yazan biri karaktersiz, iffetsiz olamaz diye düşünüyor. Tekrardan kendisi mektup yazıyor ve kadına evlenme teklif ediyor. Kadından cevap geliyor. Evlenme teklifini kabul ettiğini ancak bir şartı olduğunu dile getiriyor. Şartı da ne zaman kuyruklu yıldız dünyaya çarparsa o kuyruklu yıldızı atlattıktan sonra zifaf gecesi yaşanacağını söylüyor. Bundan sonra Feriha ile İrfan evleniyor. İrfan kadının evine iç güveysi olarak gidiyor. Orada damın başına çıkıp, evin başına çıkıp sabaha kadar sohbet ediyorlar. Kadın yüzünü açtığında o kadının aslında evin karşısında beklediği, kendisine Feriha adlı kadının çok kötü olduğunu dile getiren, işte kocasına mektup yazan kişi olduğunu söyleyen kadın. Yani İrfan'ın etkilendiği kadın olduğunu görüyor. Çok şaşırıyor. Kadın burada neden böyle davrandığını, neden kendisini kötülediğini, kendisini neden İrfan'dan uzaklaştırmaya çalıştığını, aynı zamanda İrfan'ın gerçekten duygu ve düşüncelerini anlamaya çalıştığını burada açıklıyor. Aslında bilim adamları kuyruklu yıldızın o gece dünyaya çarpacağını söylemişti. Ama kuyruklu yıldızın dünyaya çarpmadığını fark ediyorlar. Orada gün doğuyor yavaş yavaş ve kitap bu şekilde sonlanıyor. Bu kitapla ilgili kısa bir özet yaptım arkadaşlar. Sadece bunlardan ibaret değil. Ben olabildiğince belirgin olayları ve belirgin durumları sizlere aktarmaya çalıştım. Okursanız aslında sizin yüzlerinizi gülümsetecek olaylar, durumlar da var. Zaten Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazdığı kitapların çoğunda mizah var. Aynı zamanda toplumsal eleştiri var. Ve Hüseyin Rahmi Gürpınar özellikle kadınlar arasında yaşanan olayları, durumları irdeleyebilmekte oldukça başarılı. Ve toplumsal olayları, toplumsal durumları, çelişkileri, tutarsızlıkları aktarmakta da oldukça başarılı bir yazar. Aynı zamanda burada Feriha'nın yazdığı mektuplarda aslında toplumun kadına bakış açısını da yansıtmış. Kadınların hor görüldüğü, kadınların toplum tarafından arka tarafa itildiğinden de bahsedilmiş. Yani şeye de değinilmiş, kadınların toplumdaki yerine de değinilmiş.
Biz de bu kitabı okuyunca o dönemin ruhunu, o dönemin bakış açısını, zihniyetini görüyoruz. Ve o dönemde gerçekten kadınlara fazla hak tanınmadığını görüyoruz. Hatta kadın aklıyla tarzında cümleler de var. Ben şey çözemedim mesela kitabı okurken. Hüseyin Rahmi Gürpınar kadınları gerçekten eleştirmiş mi, küçümsemiş mi? Yoksa kadınların hakkını, kadınların duygu ve düşüncelerini aktarmaya mı çalışmış? Orada birazcık bazı yerlerde çelişkilerle karşılaştığımı söyleyebilirim. Ama genel anlamda zaten Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın dili gayet esprili, mizahlı, eleştirel bir tutum var. Çok güzel. Yani sizin yüzünüzü gülümsetecek bir şekilde oluşturulmuş kitapların çoğunluğu. Bir de mesela ben şeyi fark ettim. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın kitaplarının çoğunda karakterler, özellikle erkek karakterlerin çoğu hep şöhret olma peşinde, adını duyurma peşinde, kısa yoldan şöhret olma peşinde. Acaba bizim büyük yazarımız Hüseyin Rahmi de kendisi de gerçekten şöhret olmak istiyor muydu? Şöhret olmak istiyorsa bence gerçekten edebiyatımızda hak ettiği yeri buldu. Zaten çok okunan yazarlardan bir tanesi. Çok da uzatmaya gerek yok aslında videoyu. O zaman diğer kitap özetlerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, eğer abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Zaten sayfa birazcık yavaş ilerliyor. Belki sizlerin de katkısıyla birazcık büyüyebilir, birazcık ilerleyebilir. Çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.